Zaman çok bir şey etmiyor. Ee, her istasyonda minimum iki tane perlon olması lazım. Ee, burada iki tane daha perlon eklemem gerekiyor benim. Onu ekleyeceğim. Çünkü bu perlonun boyu yetmediği için, hatta şöyle göstereyim.
Çıkaracak mısın?
Evet, perlonları çıkaralım, gösterelim daha şey olsun. Sağ olun hocam. Şimdi normalde bir istasyonda e, minimum iki perlon olması gerekiyor. Burada bu perlonun boyu yetmediği için, şunu açayım bir daha. Perlonun boyu buradan oraya yetmediği için ben iki perlonu birleştirdim. İki perlonu birleştirirken burada düğüm attım. Normalde bunun otuz beş K N'den az olduğu zaman atmaman gerekiyor. Ben attığım için benim burada dört tane perlon kullanmam lazım. Ya bunu bir perlon olarak sayıyorum. Bu bir.
Bu bir.
Hocam vereyim şuradan yine.
Ama bunun uzunluğu yetmiş olsaydı tek bir tane perlon yetiyor muydu?
Yok, hiçbir şey, hiçbir şekilde tek bir perlon yetmiyor.
Yetmiyor.
Her zaman iki tane olacak.
Yani her türlü iki tane, iki tane kullanıyor.
Eğer bu perlonun çekeri otuz beş K N olsaydı, E, etli vesaire bak üstüne otuz beş K N yazıyorsa okey.
daha kalın ve etli olsaydı.
Eğer otuz beş K N olsaydı ben şu an burada bu bir perlon oldu ya. Bir de şunu yaptığım zaman sorun çözülüyordu.
tane yetiyordu.
Ama şu an bunun çekeri otuz beş K N olmadığı için benim şunun gibi iki tane perlonu birleştirip iki tane daha atmam lazım.
Dört tane.
Birleştireceğiz mi?
Evet, birleştik zaten, çözelim.
Biraz daha tamam.
Bundan iki tane daha yapmamız lazım. Dediğim gibi normalde bu perlon çekeri otuz beş K N olsaydı bu yeterliydi. Ama otuz beş K N olmadığı için e, bundan iki tane daha yapmam gerekiyor. Aynen. Şuradan mavi perlon.
otuz beş K N'yi çift kullan bağlasa da tek bir tane yetiyor değil mi?
İki tane.
Anladım.
İki tane. Yani iki tane. Kurtarmada çift kullanıyoruz. Öyle
Ne olursa olsun çekeri iki tane. otuz beşin altında olduğu için şu an dört tane kullanacağım diyor.
Tamam. Onu anladım da.
Kurtarmada her zaman bir tane daha emniyet, emniyet için fazla kullanıyoruz.
Bütün sistemi taşıyacak olan nokta burası. Eğer şu perlon veya pav, işte karabina vesaire buradan bir şey patlarsa gitti.
karabina,
Yani bütün her şey son, e, en son olarak buraya bağlanıyor.
Onu da çekiyor muyuz?
Efendim?
Onu da...
Aynen hocam.
Üst üstünden gelmeyeceksin değil mi? Senin.
Efendim?
Şunun üzerinden gelmeyeceksin değil mi?
Biraz daha
Biraz daha.
Bu tarafa çeksen, hem bu tarafa çeksen daha iyi olur.
Şuradan. Şuradan.
Ama bak burada şey var, oraya dikkat et.
Köşe.
Köşe burada da kaldık orası.
Aha, İp korumasını vesaire alacağım.
tuttun mu? Yok, yanlış
Orada tam
Şuraya şey
çektim.
köşeye
koysak bir tane.
Biraz daha.
Ee, şunu buradan çeker misin?
Abi bak burası şey ya.
Şuraya şöyle koysak bir tane.
Oradan belki arkasında sıkıştırabilir diye
Hı hı. Tamam.
İp, ip koruması falan var.
dedim.
Onu ayarlayacağım köşeleri.
İp koruması varsa ip koruması koyarız oraya.
Oradan hocam.
Var, sünger koymuşlar içerisine ya.
Ee, daha birleştirmeyin. Şu şekilde. Bu, bu tarafa alayım ben hocam. Şu şekilde olacak.
Tamam.
Ha tamam. Yan, yanlara koyalım koyalım.
Buraya ip koruması koyacağız. Ee, ölümlerin, yani bizim işte meslekte ölümlerin yüzde doksanı ip koruması kullanılmamasından kaynaklı.
Ha.
Keskin köşe. Burası keskin köşe.
Şunu kenara koyabilir miyim?
Biz atlı geliriz. Bu sürtünür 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 perlon kopar. Bütün sistem gider.
Ben tutayım, sen koy.
O yüzden ki bütün keskin köşelerde e, ip koruması kullanmak zorunlu.
Tamam. Oraya bir tane.
Ya yok bir kullanmam bir şey olmaz falan derseniz çok kötü şeyler olur.
Zaten bir kere olur.
Aynen.
Şuraya da koyalım mı? Bu tarafa koyduk.
Zaten bir kere olur.
E, ayrıca o, o da olur. E, ayrıca ip koruması da vereceğim abla.
Tamam. Bir tane versen yeter.
Şey de var. Tamam. Ya o, oraya da garanti olsun. Bir de dışında ip koruması olsun.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Kalın da çünkü. İkisi var. Nerede? Şu üçlü mü? Tamam. Ben tutuyorum ki ipinden yana.
Sen tut, ben buradan alayım.
Geldim abi oraya.
Şey geldi ama.
Tamam. İp korumasını vereyim.
Bir saniye. Tam da gelmiş. Tam sonuna doğru. Birbirine bağlı ya. Tam sonuna denk geliyor ama idare eder herhalde. Kişinin yeri. Eder eder.
İp korumasını kullanıyoruz. Ee, burada genelde e, eskimiş itfaiye hortumları vesaire çok yararlı oluyor. İtfaiye hortumunu kesiyorlar, ikiye bölüyorlar. Bir de e, dikiş atıyorlar cırtlamak için.
Aa,
O zaman itfaiye hortumları çok iyi oluyor. Hem çok dayanıklı oluyor.
bildiğin itfaiye hortumu.
Aha. Bu işi bu e, şu an kullandığımız e, itfaiye hortumu değil ama normalde itfaiye hortumu kullanılıyor.
Aa, dün yananları bilseydim alırdım yangında. He. Tamam. Dün yan, şey, yananlar vardı çünkü patlayanlar vardı deseydim alırdım onları.
Onun da o, onu kullanması lazım. Evet, eski, aynen.
Bunu da işte. O da
Bu ipin e, amacı da normalde bu ip koruması olduğu için ipi taktığımız zaman buraya da e, ipe açık prusik atıyoruz. Bu koruma aşağı kaymasın diye, gitmesin diye, sabit kalsın diye. Şu an buna gerek yok. Zaten gerdireceğimiz zaman tam buraya denk gelecek. O koyduğumuz parçayı gene koyalım hocam da. O da olsun.
Hı hı.
Hı hı. Ha, tamam.
Eğer çok uzun şey yapabilirsiniz, katlayabilirsiniz. Katlayıp yapabilirsiniz.
Çok uzun o yüzden.
Sadece şu bölgesini kapattım. Dışarı doğru ver. Dışarı doğru. Şey nerede burası?
Değil mi? Gerek yok dedi.
Yok yok. Şurada koruma şeyi var ya.
O attık ya az önce. Onu gene de koyalım dedi.
O şu ayağının altında.
Onu yine de koyalım dedi.
Oraya
Şurada bak şu şu.
Tamam.
Dursun, şeye zarar vermez.
Tamam hocam.
O kadar gerek yok. İlerisini yapmaya gerek yok.
Tamam, elinize sağlık. Buyurun. Bırakıyorum.
Şu an
Tam kalsın. Ben hallederim.
ee, bir saniye. İki. İki tane.
Bence o.
Çok sıkıntı oldu.
Yok, iki iki yapacak. Bak o iki fazlayla şimdi ayır.
Ayrı ayrı, ayrı yapılmaması lazım.
Yok yok yapalım.
Ayrı ayrı mı yapalım bunları, bu tek mi yapalım?
Böyle böyle. Tek tek.
Şöyle yapalım.
İpi çoğaltın.
İki tane, bir saniye. Diğer per, şey karabina neredeydi? Tamam. Onu takalım.
Tam tersi olacak.
Hocam şöyle şöyle. Kapaklarını koyalım. Kapadıktan sonra bir tık açalım, sıkışmasın. Bir kere spiralle kesmek zorunda kaldık öyle, çok yük bindi. Tamamen sıktık kapağını.
Ben çok yaşadım böyle.
O yüzden bugün en zayıfımızı indiriyoruz aşağı.
Uğraştık uğraştık kapağı açamadık.
Beni indirin.
Bizim e, bir arkadaşımız var istekli.
Burası tamam.
Var mı inecek? Tamam. Zayıf olsun.
Ya birden fazla kez de indirilebilir yani diye düşünüyorum.
De bu.
Çünkü şey e, sistem hazırladıktan sonra geri kalan şey hızlı ilerleyecek. Öyle çok bir vakit kaybetmeyeceğiz. Çeker çeker indiririz, çıkarırız.
O zaman herkes birer kere çeksin çıksın insin diyelim. Şaka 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 şaka.
Herkes yüzde ellisi olabilir. <laughs> yüzde ellisi olabilir ya.
İki üç kişi diyelim.
Ya bakalım şimdi şey istasyonu tamamlayalım duruma göre.
Şaka diyorum hocam.
Şimdi e, burası tamam. Yukarıdan ip bekliyoruz. Yukarıdaki ip ne durumda?
Günün bomba sorusu. Bunlar niye ters takılıyor? Evet hocam.
Burada şey değilmiş o sürtünme birbirine.
Hı? Bunları niye ters takıyoruz?
Murat abi.
Senin şeyin nerede?
İpi bekliyorlar ama.
Hani gövdelik bir yerden alacaksın.
Bu bir tane iki varsa varsa takar, sıkıntı değil.
Ee.
Şey nerede? Recep Hoca nerede?
Aa orada orada. Recep. Aa deri kuyu orada.
Bunları niye ters yapıyoruz hocam?
Efendim?
Bunları niye ters yapıyorsunuz?
Ee, şimdi bunların kapısı otomatik olmadığı için bunlar eğer aynı tarafa bakarsa bu hareket ettiğinde vesaire bunlar birbirine sürtüyor. Bunlar sürtündüğünde açılma ihtimali var. Şimdi bu karabinanın çekeri e, yirmi yirmi beş K N vesaire bir şey. Ama kapısı e, kapısı açık olursa on bir K N'ye falan düşüyor.
yirmi yirmi beş tane. on bir var, on bir. Yan olduğu zaman yedi tane.
Ya o şu an kafadan söylüyorum. Üstünde yazar gene de.
yedi tane yazıyor, yazıyor üzerinde yazıyor.
Gene öyle bir şey olması lazım. Yani kapısı açık olursa çekeri düşüyor. Ve bunun kapısı açılırsa kötü. O yüzden ters yapıyoruz. Böyle hiçbir yere temas etmiyor. Ama otomatik olsaydı mesela aynı tarafa bakabilirdi.
Gerek yok demiştin az önce.
Sıkıntı olmaz. Aynen.
Hocam herhangi bir yani sürtünmeye falan maruz kalmayacak yani, değil mi?
Yok. Yok.
Açılmaması için. Yani
Aynen.
Kilitli
oğlum kalmaması gerekiyor.
Hatta şey titreşimden vesaire de e, karabinalar
olursa böyle. Otomatik.
Açılabiliyor karabinalar.
açılabiliyor.
Yani.
Genelde şey enkazda vesaire yaparken hiltiyle vesaire çalışılıyor ya. E, kesme delici, kırıcı deliciyle çalışılıyor.
Hı?
E, orada titreşimden açılabiliyor.
Kendi kendine.
Aynen. Onda da şey var.
Tabii.
E, titreşimin türüne göre iki türü var. E, matkap gibi düşünün. Bir sıkma bir gevşetme var ya.
Hı?
Onda titreşimin türüne göre değişiyor. Bazen şu karabina, bir saniye şöyle göstereceğim.
Sıkma da yapabilir.
Karabina böyle diyelim. Tamam mı?
Evet.
Karabina böyle. Titreşimin bir türünde bu karabina böyle aşağıya doğru iniyor. Kapanıyor. Karabina kapanıyor.
Kendi kendine sıkıyor.
Titreşimin diğer türünde bu karabina yukarı doğru hareket ediyor. Kapı, kapı açılıyor. E, titreşime göre değişiyor.
Ters yöne gidiyor bu sefer de.
Mesela aldım bunu taktım böyle karabinayı ters çevireyim diye bir şey yok. Sen bunu ters çevirebilirsin ama titreşimin türüne göre bu yukarı doğru çıkıyor. Bunun deneyleri vesaire, bu videoları falan var YouTube'da, internette. Şöyle yapacağız.
Diğer taraf.
Aynen. Efendim hocam. Ee, burada yukarıda ipin boyu yetmez.
Bir ikincisi de şey bizim mesela bizim dağcılıkta şey için bizim ters yapmamız.
İpin ucunu yollayın hocam direkt.
Hem titreşimin gitmesi, bir de e, eğer ip buradan kapı açıldı çıktı, diğerinden çıkma olasılığı yok.
Aynen direkt ucunu yollayın. Aynen açık ucunu. İpin ortasını yollamayın.
Hani kapılar açılsa bile, şu iki
Aynen tek gönderin.
Hmm.
kapı açılsa bile ipin boşalma olasılığı yok.
Hmm.
Diğer bir şey yani. Bu şekilde ters yapmamızın sebebi.
Daha, daha garanti oluyor böyle.
Hı hı.
Yani.
Yani kapılar açıldı diyelim veya unuttunuz.
Daha öyle yapacağız. Şimdi tek tarafını gönderiyorum.
Şey için söylemiyorum, arama kurtarma için söylemiyorum.
Buradan sabitleyeceğiz. Sonra diğer tarafa açacağız.
İniş yapacaksınız.
Oradan gelecek.
Buradan ip çıktı.
Aynen.
İp bir şekilde geldi buraya yere bu.
Oradan çık.
Buradan giderken çıktı. Diğeri ters olduğu için çıkma olasılığı yok. Yani birisinden çıkarsa birisine kalır.
Efendim?
Güvence oluyor.
Ha.
Hı.
Hı hı.
Tabii takımın da ondan ters yöne yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı hı.
Birini ters, e, birinin dışı birini içe bakıyor
Ee, öyle oldu. O da olur.
Aynen.
yani.
Ee, yok olmaması e, gerekiyor diye bir şey yok.
İç, ya içe bakacak ya dışa bakacak yani.
O da olur. Ee, eğer öyle olursa bunu teker teker yaparsan bu yan durabilir vesaire. Ondan da e, ondan ziyade önemli olan şey, eğer ben bunu yan tarafa koyarsam bu oynadığı zaman sağa sola hareket edebiliyor. İkisini yaptığın zaman tam ortada oluyor. Aynen, bu ikisi ayrıldığı zaman daha şey sağa sola esneme payı daha çok oluyor. Ama o da olur. Ya, yanlış değil yani, o da olabilir. Gönderin hocam.
İsmail telefon işte.